Herkese günaydın. Bugün 24 Eylül Cuma günü AMarkets ile son seansa hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda kısaca piyasanın durumunu değerlendireceğiz. Ardından da bir iki tane teknik grafiğimize bakacağız. Öncelikle şöyle haberlerimizden başlayalım. Bugün piyasa açılışından itibaren risk iştahının biraz daha azaldığını görmekteyiz. Dolar endeksinde yükseliş kaydedilmekte. Çoğu majör geri çekiliyor. Aynı şekilde Nasdaq gibi ABD hisse endekslerinde de gerileme var. Hafta başından beri gündemde olan Çin'deki emlak devi Evergrande'ın vadesi gelen borçlarını ödemesi bekleniyor hala. Geçtiğimiz gün yaklaşık 83 milyon dolarlık ilk borcunun vadesi geldi ancak şu ana kadar bir gelişme yok bu konuda. Ancak borcu temerrüde düşene kadar 30 günlük bir süresi var. Önümüzdeki haftada 47,5 milyonluk bir ödemesi olacak Evergrande'ın. Şu anda piyasa biraz daha nefesini tutmuş Evergrande hareketlerini izliyor. Genel gündemin buna dönmüş olmasının sebebi yatırımcıların Çin'in en büyük emlak şirketlerinden olan Evergrande'ın borçlarını ödeyememesi durumunda ki 300 milyar dolara yakın borcu var. Emlak sektöründe bir domino etkisi yaratarak kriz başlangıcı olacağından korkuyorlar. Çoğu analist bunun pek olası olmadığından bahsediyor. Ancak yine de piyasa gergin bir durumda diyebiliriz hala. Bir yandan ABD piyasalarına bakıyoruz. S&P 500 vadeli işlemleri dalgalı hareket etmekte. Şu ana kadar aynı şekilde Nasdaq'ta geçtiğimiz gün içerisinde dalgalı hareketine devam etti. Yukarı yönlü bir geri çekilme kaydedilmişti. Şöyle hızlıca göz gezdirirsek 15.360 bölgesine kadar geri çekilmişti. Dünkü Telegram yayınımıza katıldıysanız orada 15.360 bölgesinden bu bölgeden satış baskısının artabileceğini belirtmiştik. Şu ana kadar satış devam etmekte. İlerleyen saatlerde bu satış kademeli olarak biraz daha aşağıya sarkabilir diye düşünüyorum ben. Dolar endeksi yükselmeye devam ettiği sürece. Bir sonraki kritik desteğimiz 15.160 bölgesinde Fibonacci seviyemizde diyelim. Bu şekilde takip edebilirsiniz Nasdaq tarafını. Dolar endeksine baktığımızda da dolar endeksinde zaten bugün erken saatlerinden beri toparlanma görüyoruz. Onun da şöyle hızlıca grafiğine bakalım. Gördüğümüz gibi 93.110 bölgesinden kademeli olarak 93.190'a kadar bir yükseliş kaydedildi. İlerleyen saatlerde bu seviye tekrardan kırılabilirse bir sonraki hedefimiz 93.950 bölgesindeki %50 Fibonacci hedefi olacak diyelim. Ardından da 93.320 var. Bu şekilde dolar endeksini değerlendirelim. Piyasada bu gerginlik devam ettiği sürece ben dolar endeksindeki talep artışının devam edeceğini düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Bir yandan da hala çarşamba günkü Fed kararı ardından bu Fed'in tutumunun güvercinden biraz daha şahine kaymasını piyasa sindirmeye çalışıyor diye düşünüyorum ben. Avrupa tarafına baktığımızda ise Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde geçtiğimiz gün yaptığı açıklamada yükselen fiyatların yani enflasyonun geçici olduğuna inandıklarına yönelik açıklamalar yaptı şu ana kadar.
Hızlıca ekonomik takvimimize baktığımızda da Almanya'da İFO iş iklimi endeksi verisi beklentilerin altında kaldı. Dolayısıyla gün ilerleyen saatlerinde çok kısa vadede bir euro dolar paritesinde baskı görebiliriz. Ancak dolar endeksi şu anda biraz dalgalanıyor. Dolayısıyla euro dolar tarafında da hareketlilik beklenebilir. Ben yatırımcıların büyük bir kısmının bir süre en azından şu seçimler pazar günü sonuçlanana kadar euro dolar paritesinden uzak durabileceğini düşünüyorum açıkçası. Euro dolarda biraz daha dikkatli olmakta fayda var. En azından bu hafta biraz daha risk optimizasyonu gerekiyor diye düşünüyorum. İşte bu haftanın son işlem seansı bence euro dolardansa daha farklı, daha iyi fırsatlar değerlendirilebilir piyasada şu anda diyelim. Ardından ne dedik? İngiltere tarafına bakıyoruz. İngiltere'de geçtiğimiz gün İngiltere Merkez Bankası daha şahin bir açıklama yaptı. Para politikasını değiştirmedi ancak beklenenden daha yakın bir tarihte faiz oranlarının arttırılabileceğine yönelik sinyaller verildi. Bu yüzden sterlin dolar tarafında biraz daha şahin bir tutum var. Bu da fiyat hareketlerine pozitif yansımıştı tabii. Akşam saatlerinden beri geri çekilmeye devam ediyoruz şu anda. Sterlin dolar grafiklerindeki geri çekilmemiz de dolar endeksi yükselişe devam ettiği sürece sürecektir bence. Aşağıda majör desteğimiz 1.37.060, altında 1.36.970'e kadar, birinci Fibonacci'ye kadar hareket alanı var. Ardından da zaten 1.36.800'e kadar bir düşüş kaydedebiliriz sterlinde diyelim. Kısa vadede satıcılar baskın görünüyor yani. Ons altın tarafına bakıyoruz. Ons altında biliyorsunuz zaten son 6 haftanın en düşük seviyelerine gelmişti. 1745 doların altına kadar bir düşüş yaşamıştık. Bugün erken saatlerinde tekrardan bir 1755 dolara kadar bir yükselişle direnç kırmaya çalıştık. Bir yükseliş ivmesi toparlanmaya çalışıldı ancak pek başarılı olmadı şu ana kadar. Şu şekilde daha net grafiği görebilirsiniz. Burada bir V formasyonu oluşmuş durumda. Şu ana kadar formasyon ivmesi tam toparlanabilmiş değil. Piyasa gerginliği devam ettiği sürece şu an yatırımcılar güvenli liman olarak ons altındansa biraz daha ABD dolarını seçiyor gibi. Bu yüzden piyasa gerginliği yükseldikçe genel likidite akışı ons altından önce dolara oluyor gibi görünmekte bir süredir. Bu yüzden zaten kısa ve orta vadede hala satış baskısı yüksek diyebiliriz. Tekrardan bir yukarı yönlü ivmenin kazanılması için ben en azından kısa vadede 1760 dolar direncinin kırılması gerektiğini düşünüyorum ons altında. Ardından ne dedik? Avustralya tarafına bakalım. Avustralya'da en son büyüme verileri, gayri safi yurt içi hasıla verileri beklentilerin üzerinde kaydedilmiş olsa da IMF Avustralya'nın 2021 için büyüme tahminlerini azaltmış durumda şu ana kadar. Şöyle hızlıca onun da grafiğine göz gezdirdiğimizde bu haberden beri zaten satış baskısının arttığını görebilirsiniz. Aşağı tarafta 0.72 690, ardından 0.72 570'e kadar oyun alanımız bulunmakta. Gün ilerleyen saatlerinde özellikle dolar endeksi yükselişe devam ederse bu seviyeler tekrardan test edilebilir diye düşünüyorum ben de. Şöyle bir fiyat hareketi görebiliriz yani.
Bu şekilde değerlendirebilirsiniz siz de Avustralya dolarının. Sonrasında ne dedik? Dolar Japon yeni paritesi yükselişte, 110.50 bölgesine kadar beklenmeyen bir yükseliş kaydetti açık konuşmak gerekirse. Fiyat aşağıdaki majör destekten 109.200'den destek aldıktan sonra parabolik bir yükselişe geçmişti. Şu anda da direnç bölgesinde. Belki gün ilerleyen saatlerinde biraz daha geri çekilme görebiliriz dolar Japon yeni tarafında 113.140 bölgesine doğru. Ancak bu parabolik yükselişin orta vadeli trendi tekrardan yukarı yöne çevirebilme ihtimali var şu anda. Şöyle 4 saatlik grafiklerden bakarsak çok ciddi bir yükseliş dalgasıyla karşı karşıyayız. Yukarı yönde en yakın majör direncimiz 110.530, ardından 110.760 seviyelerinde diyelim. Geri çekilmelerden yukarı yönlü işlemler daha mantıklı olabilir belki dolar Japon yeninde önümüzdeki hafta içerisinde. Sonrasında dedik petrol tarafına geçelim. Petrol tarafında bugün biraz daha düzeltme günümüz gibi görünmekte. Şöyle hızlıca baktığımızda 1 saatlik grafiklerimizde WTI ham petrol tarafında olası bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Direnç bölgesinden satış baskısıyla karşı karşıyayız şu ana kadar. Bu satış baskısı devam ederse takip eden saatlerde kademeli olarak 73.15, 73 ve 72.86 seviyeleri test edilebilir diye düşünüyorum. Fiyatın 73.50 üzerinde 4 saatlik mum kapatması tekrardan alıcıları baskınlaştırabilir diyelim petrol tarafından, onu da göz atmış olalım. Sonrasında kriptoya bakıyoruz. Günün erken saatlerinden beri satıcılıyız ancak son 2 saat içerisinde kısa bir toparlanma sinyali geldi şu ana kadar. Gördüğümüz gibi Bitcoin burada bir kanal içerisinde hareket etmekte. Şöyle hızlıca çizmemiz gerekirse. Şu ana kadar fiyat hareketi bu iki seviye arasında devam ediyor. İlerleyen saatlerde 45.300 seviyesinin kırılması tekrardan bir yükseliş ivmesi getirebilir. Majör direncimiz 45.750 dolar bölgesinde diyelim en yakında. Ardından gözler tekrardan 47.000 dolar bandına geçecek. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Dikkatli olalım. En azından pozisyon boyutlarını biraz daha küçültelim. Stop seviyelerini daraltalım. Biraz daha risk kontrol moduna geçelim yani kripto tarafında. Çünkü dediğim gibi volatil seviyelerdeyiz. Uzun vadeli portföylere coin almak mantıklı olabilir. Ancak kaldıraçlı işlemlerde dikkatli olmakta fayda var diyelim. Fiyatın tekrardan 44.000 dolar altında 4 saatlik mum kapatması satış baskısının arttığına yönelik ilk sinyal olarak değerlendirilebilir diyelim. Bu şekilde son seans yayınımızı yavaş yavaş toparlayalım. Bu içerikler sizin için faydalı oluyorsa lütfen videolarımızı beğenmeyi ve aşağıya yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan herhangi bir konu olursa her zaman bize AMarkets iletişim kanallarımızdan ulaşabilirsiniz. Herkese kazançlı bir gün ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.